Fason Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, Dış Basında Türkiye programımızla yine karşınızdayım. Bugün on iki Mart iki bin yirmi beş. Her zamanki gibi yabancı basını sizin için taradım ve Türkiye ile ilgili öne çıkan haberleri derledim. İlk haber Polonya'dan. Reuters haber ajansı, Polonya Başbakanı Donald Tusk'ın çarşamba günü Türkiye'yi ziyaret edeceğini bildirdi. Bu ziyaretin amacı Ukrayna'daki son gelişmeleri ve güvenlik konularını ele almak. Polonya ve Türkiye'nin bölgede kalıcı barışı sağlama noktasında nasıl bir işbirliği geliştirebileceği görüşülecekmiş. Bu ziyaret özellikle Avrupa'nın güvenliği ve Türkiye'nin bölgedeki rolü açısından dikkat çekecek gibi görünüyor. Bir diğer haber Suriye'den gelen yeni bir anlaşmayla ilgili. Reuters, A B D destekli Kürt liderliğindeki Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye hükümeti arasında bir anlaşma yapıldığını duyurdu. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu anlaşmayı memnuniyetle karşıladığını ifade etti. Bu gelişmenin Suriyeliler için faydalı olabileceğini belirtmiş. Ancak Türkiye'nin ulusal güvenlik endişelerinin bu anlaşma üzerinde nasıl bir etki yaratacağı sorusu hala gündemde. Yine Suriye ile ilgili bir başka haber var. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki Kürt savaşçılara yönelik operasyonlarının devam ettiği bildirildi. Türk Savunma Bakanlığı yetkilisinin açıklamasına göre bu operasyonlar salı günü de sürdü. Ancak New York Times, Kürt grupların silahsızlanma çağrısına rağmen Türkiye'nin hava saldırılarını durdurmadığını yazdı. Bu durum devam eden gerilimi daha da karmaşık bir hale getiriyor. Reuters'te yer alan bir diğer önemli haber, Türkiye'deki bir parti liderinin tutuklanması üzerine. Haberde, Milliyetçi Türk Parti liderinin bu tutuklamayı hükümetin siyasi muhaliflere yönelik baskısı olarak nitelendirdiği ifade edilmiş. Lider, bu durumun hükümetin demokratik reform taahhütleriyle çeliştiğini savunmuş. Türkiye'deki bu siyasi çalkantı yabancı basında sıkça yer bulmaya devam ediyor. Orta Doğu basınına göz atacak olursak, Arap kaynaklarında Suriye Demokratik Güçleri ile Suriye hükümeti arasında yapılan entegrasyon anlaşmasına geniş yer verildiği görülüyor. Türkiye'nin bu gelişmeye ulusal güvenlik perspektifinden baktığı ve bölgedeki değişen dengelerin dikkatle takip edildiği aktarılmış. Ayrıca İran basınında Türk hafızların Kur'an diplomasisi kapsamında İran'a gerçekleştirdiği ziyaretler öne çıkıyor. Bu, Türkiye ve İran arasında kültürel bağların güçlenmesi açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Son olarak Yunan basınından bazı başlıklarla devam edelim. Yunan basını özellikle Türkiye'nin Avrupa güvenliğine katkılarını ve Polonya Başbakanı Donald Tusk'ın Ankara ziyaretini gündeme taşıdı. Ancak Kıbrıs meselesi ile ilgili daha sert tonlar kullanılmış.
Türk Savunma Bakanı'nın açıklamaları Yunan medyasınca provokatif olarak değerlendirilmiş. Öte yandan tarihsel bir alana da dikkat çekilmiş. Bugünkü Kayaköy'ün geçmişi Yunan mirası açısından ele alınmış. Ancak olayların tek taraflı bir perspektiften sunulması objektif bir değerlendirme açısından yeterli değil. Evet sevgili dinleyiciler, bugün sizin için dış basında yer alan Türkiye haberlerini böylelikle özetlemiş olduk. Dış Basında Türkiye programının bu haftalık bölümü sona eriyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Fason Radyo.